Müslüm Baba, mekanı cennet olsun. Ağzından çıkan her kelimeyi düşünerek konuşan çok kıymetli bir insan. Bizler dilimiz ruhumuzdan, beynimizden önce çalışıyor. Önce konuşuyoruz, sonra düşünüyoruz. Önce konuşuyoruz, sonra hissediyoruz. Şu anda hissetmeden, düşünmeden çok fazla konuşan insan var. Müslüm Baba çok nadir insanlardan bir tanesi. Ağzından çıkan her kelimeyi en ince ayrıntısına kadar düşünüp öyle konuşan bir insan. Düşündükten sonra ağzından çıkan kelimelere bir, cümlelere bir bak. Sözlere bir bak. Bak düşündükten sonra şunu demiyorsun. Ya bu kadar düşündü, bu kadar düşündü de bunu mu söyledi? Hayır.
Asla. Hiç boş.
Ağzından çıkan her söz çok kıymetli. Şükürler olsun ki Müslüm Baba tarafından tanındık, bilindik. Bizi tanıdı, bizi bildi. Bize geldi, biz ona gittik. Onunla oturup konuşma şerefine nail olduk. Onun tarafından tanınma şerefine nail olduk. Müslüm Baba'ya olan sevgimiz platonik değildi. O da bizi seviyordu. Kralı seviyordu. Kralcıları seviyordu. Dolayısıyla bundan dolayı mutluyuz. Müslüm Babamızın, Müslüm Gürses'in aramızdan ayrılışının, bedenen aramızdan ayrılışının 7. yılı. Mekanı cennet olsun, nurlar içinde yatsın. Şimdi şöyle bir şey var. Kral FM için Müslüm Gürses ne ifade ediyor? Olmasaydı yarım olurduk. Bir masa düşün. Masanın ayakları, bir bina düşün. Binanın temel direkleri. Onların içindeki en kıymetli ayaklardan bir tanesidir Müslüm Gürses. Kral FM'de kurulduğu ilk günden bugüne Müslüm Gürses şarkıları çalmasaydık ne olurdu acaba?
Belki.
Olur muyduk? Belki de olmazdık. Belki Kral bu kadar dinlenmezdi. Dolayısıyla onun sesi, onun nefesi, onun bize verdiği duygular çok kıymetli. 7. yılı ve ilk kez muhterem annemiz aramızda olmayacak. Müslüm babamızın emaneti muhterem Nur ilk kez aramızda olmayacak. Kendisi şu anda hastanede, yoğun bakımda. Sürekli bilgi alıyoruz. Muhteşem abiye buradan, adı gibi muhteşem insan, saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Sağ olsun beni hiç bilgisiz bırakmıyor. Sürekli bir takip halindeyiz. Öğle namazından sonra kaptanım, kral ailesi olarak, kralcılar olarak Zincirlikuyu Mezarlığı'nda olacağız. Öğle namazının hemen ardından mezarı başında Müslüm Gürses hayranlarıyla birlikte herkesi bekliyoruz. Özellikle bu sene çok önemli. Çünkü muhterem annemiz yok. Dolayısıyla işimizi gücümüzü bırakacağız, dua etmeye gideceğiz. Gelemeyenler de o dakikalarda canlı yayında dinlesinler. Bağlantılarımız olacak. Çok uzaklarda olanlar olabilir. Hep birlikte dua edeceğiz. Babamız için, bize kattıkları için.